Papalığı ortadan kaldıracak. Avrupa'nın tamamını Osmanlı yapacak. Adamın hayali bu. Mekke, Medine devlet hali Osmanlı'dır. Gücün yetiyorsa gel al. Şah İsmail'i Çaldıran meydanında öyle bir yendik. Cilt kanserisin. Ölümüne bir ay kalmış. Duramıyorsun. Bir sefer hazırlığı yapmışsın. Ordunun başında Avrupa'ya doğru bir sefere çıkıyorsun. Sevgili dostlar merhabalar. Beni size, sizi bana kavuşturan Rabbe hamdü senalar olsun. Bugün deli bir adamı, gönlümüzün delisi, gönlümüzün yiğidi, gönlümüzün erkeği olan bir adamı Yavuz Sultan Selim Han'ı inşallah konuşacağız. Sultan Selim yaşadığı dönemde, eğer o dönemde yaşamıyor olsa, bu dönemde yaşıyor olsaydı muhtemelen psikiyatrik tedaviye ihtiyacın var oğlum senin. La senin bir yaptığın bir yaptığına uymuyor ha, sen tuhaf bir adamsın, gitti görün der, onu oraya buraya havale ederdik. Agresif bir tip, saldırgan bir tip. Ha bu bir dakika ama diyoruz ama on bir yaşında, on bir yaşında Trabzon'da vali oluyor. Enes, babası ikinci Beyazıt bin dört yüz seksen birde dedesi Sultan Mehmet ölünce İstanbul'a gelir ya, kendisi bin dört yüz seksen bir yılında on bir yaşındaydı. Fatih'in öldüğü yıl on bir ve Trabzon'a vali gidiyor. on bir yaşından itibaren tahta çıktığı kırk bir yaşına kadar otuz yıl boyunca Trabzon'da tek başına valilik yapıyor. Vuruyor, kırıyor, asıyor, kesiyor. Yusuf Miroğlu vardı, hatırlamazsın sen, Deli Yürekli.
Hatırlarım, nasıl hatırlamam.
Hatırlar mısınız?
Tabii bana tam benim bebeklikle çocukluk arasındaki zamanıma denk geliyor.
Peki bütün raconları kaldırıp delikanlılığın kuralını yazdı biliyor musun? İşte o kural yazma işi Yusuf Miroğlu'na ait değildir. Yavuz Sultan Selim'e aittir. Raconları bütün hepsini kaldırma işi. Deli bir adamdır. İnanılmaz işler yapmış. Hatırlayın, birinci bölümde tahta çıktığı ana kadar olan süreci konuştuk. Eğer bu programı seyredip birinci bölümü seyretmiyorsanız bu bölümü burada durdurun. Önce birinci bölümü seyredin. Enes kardeşim yukarıdaki linke tıklayın. Biri seyredin. Sonra dönün bunu seyredin. Çünkü bu bir devam programıdır. Sultan Selim bin beş yüz on iki tarihinde babasını Dimetoka'ya doğru yola çıkartıp ikinci Beyazıt yolda zehirlendikten sonra babasız bir biçimde tahta çıkan bir insandır. İlk yaptığı şey abilerini öldürmektir. Korkut ve Ahmet ölmüştür.
Muhalefeti ortadan kaldırdı.
Kaldırdı. Hatta şöyle söyler ulemanın büyüklerinden Hoca Saadettin. Yavuz Sultan Selim Bursa ziyaretinde abisi Korkut'un mezarına gelir. Biliyor musun nerede mezarı?
Bilmiyorum abi.
O da Muradiye Külliyesi'nde. Yani ikinci Murat'ın oğlu Alaaddin için Bursa Muradiye yaptırdığı bir külliye var. Orada Kanuni'nin oğlu Şehzade Mustafa'dan tut Cem Sultan'a kadar benim çok sevdiğim bir babaanne var. Mahidevran Sultan. Mahidevran'ından tut Beyazıt'ın bütün oğullarına kadar herkes orada gömülüdür. Orada Korkut'un sandukasının dibine, yamacına oturur ve der ki ah abi sen bu işleri etmeseydin de ben de sana bunları etmeseydim ne olurdu?
Üzülüyor yani abisi için.
Tabii üzülüyor ya, bunu kimse ona söyletmez. Abisi ölmüş, öldürülmüş, gömülmüş. Seferden dönerken Bursa'ya uğruyor. Abisi Korkut'un sandukasının dibine oturuyor. Ah ağabey diyor. Ağabey sen bu işleri etmeyeydin. Ben de sana bunları etmeyeydim ne olurdu? Demek ki pişmanlık duyduğu çok belli. Pişmanlık demeyelim, yine yapardı da üzüntü duyduğu çok belli. Heh, doğrusu bu. Yapar ama üzülür.
Peki abi bu adam muhalefeti ortadan kaldırdı. Tahta oturdu. Rakipsiz artık.
Evet.
Halkla ilgili vergilerle ilgili, kanunlarla ilgili düzenlemeler yaptı. Her şey yaptı.
Bütün hepsini indirdi.
İndirdi, çok sert bir şekilde halkın arasına girerek düzene oturttu sistemi.
Evet.
Bu adam bunların hepsini yaptıktan sonra seferleriyle ünlü olan bu adam ilk ne yaptı?
bin beş yüz on iki tarihinde tahta oturdu. İlk yaptığı şey rüşveti ortadan kaldırmak, düzensizliği ortadan kaldırmak, hayat pahalılığını bitirmek. Ya bugünkü anlamda enflasyon denilen şeyi sıfırlamak, faizle para veren tefecileri ortadan kaldırmak. Bütün bunları yaptı mı halk sana ne yapar?
Biat eder.
Sever değil mi? Sultan Selim ilk yılını zaten Mayıs'ta başa geçti. bin beş yüz on üçünde başlarında tahta geçtikten on ay sonra yani sefer hazırlığı için emir verir. Orduya der ki kılıç, kalkan, zırh, mızrak, ok, ok ucu, milyonlarca ok hazırlayın, sefere çıkıyoruz. Nereye?
Şah İsmail'e.
Ama bunu söyler mi? Hiç kimseye söylemez.
Söylemez.
Tek bilinen bir sefer yapılacak. O kadar. Bir soru. yüz binlik bir ordu sabahtan akşama kadar ok atacak. Kaç milyon ok lazım?
Sabahtan akşama kadar.
Okçular hep atıyor sürekli.
yüz milyon diyelim.
O kadar ok ucu lazım. Zor iş mi?
Zor, çok zor.
Ne kadar zamanda biter bu iş?
Bir yıl herhalde alır, belki daha fazla.
yüz bin tane zırh yapıyorsun. Bir de yedek yirmi bin tane daha yapıyorsun. Savaş hazırlığından bahsediyorum. Ne zor. yüz yirmi bin tane zırh yaptın. iki yüz üç yüz bin tane kılıç yaptın. Ekstradan. Şimdi bunlar yetmedi ki. Etrafa diyorsun ki yüz bin kişinin bir buçuk iki yıl boyunca yol yürüyüp geri geleceği zamanlarda yiyeceği yemek kadar büyükbaş hayvan, koyun, tavuk üretin. Canlı hayvanlarla gidiyorlar sefere. Ölü hayvanlarla gitmiyorlar. Yani hayvanları kesip taşımıyorlar.
Yanlarında götürüyorlar.
Canlı olarak yürütüyorlar. Duruyorlar. on bin tane hayvan var diyelim. sekiz yüzünü orada kesiyorlar, yiyorlar.
Devam.
Devam. Bu arada mutfakçılar ordunun ana kütlesinden önce gidiyor. beş altı saat önde gider.
Ki onlar gelene kadar yemeği yapıyorlar.
Heh, onlar yemek yiyip otururlarken onlar yola çıkarlar zaten. Her zaman ve daima öncü birlik vardır. Mutlaka ordunun, bak bu bir ordu böyle gidiyor. Fakat mutfakçılar, istihkamcılar, yani köprü yapanlar. Şimdi burada bir dere var. İstihkamcılar bunlarla birlikte gitse dere gördü mü duracaklar. Hayır, duramaz. Devam etmek zorunda. Bu yüzden istihkamcılar bir iki günlük bir yolun önünden giderler. Köprü yapacaklar. Burada bir dere var. Bu ordu bu dereye geldiğinde üzerinde köprüyü görecek. Geçmesi gerekiyor. O köprüyü yapıyor ve devam ediyor. Hızlı bir biçimde. Aşçılar var. beş altı saat önden giderler. Öncüler var. iki üç gün önden giderler. Bir de artçılar var. iki üç gün arkadan gelirler. Ne demek bu? Bu ordu iki üç gün önü temiz. iki üç gün arkası arkadan kovalayan yok. Temiz. Bir de yancılar var. Yancı kelimesi oradan geliyor. Ordu giderken her tarafını kontrol ederek gidiyor. Dünyanın en zor organizasyonu yüz elli bin kişilik bir orduyla sekiz aylık bir sefere çıkmaktır.
İletişim sıfır neredeyse.
Düşünsene ya, yüz elli bin kişi yürüyor. yüz elli bin kişilik günde iki defa yemek demek. Nereden bulacaksın bu hayvanı? yüz elli bin kişilik su demek. yüz elli bin kişilik ekmek demek. En zorunu söyleyeyim mi? yüz elli bin kişilik tuvalet demek. Bir de bu adamların tuvalet ihtiyaçları var. Ne yapacaksın? Zor iş mi?
Çok zor.
Ve bir sefer böyle oluyor işte. Bu yüzden sefer hazırlıkları bir yıl evvelden başlar. bin beş yüz on üç yılı Sultan Selim'in İstanbul'da durduğu ve sefer hazırlıklarını başlattığı yıldır. Bir tek hanımı vardır. Osmanlı'da çok eşlilik vardır ya. Yavuz'un tek hanımı vardır. Ayşe Hafsa Sultan, o kadar.
Kanuni'nin annesi o da.
O da evet, Kanuni'nin annesi. Kırım Hanı, Menkli Giray Hanı'nın da kızı olur kendisi. Yani bütün hanımlar saraya köle olarak alınır. Hürrem Sultan, Kösem Sultan, çoğalt bunu. Hepsi köledir. Kanuni'nin annesi Ayşe Hafsa Sultan bir prenses olarak saraya girmiş. Asil bir kadın olarak saraya girmiş. Bu önemli. Bu anlamda bu belki de bir ilktir. Klasik dönem Osmanlı haricinde. bin beş yüz on dört geldiğinde artık Şubat, Mart gibi sefere çıkmışlar. Nereye gidiyoruz? Doğuya gittiğimiz belli. Üsküdar'a geçmiş. Üsküdar'daki ordunun artık İstanbul'dan ayrılıp İstanbulluların dualarını son olarak aldıkları, sonra uğurlayanların İstanbul'a geri döndükleri, sonra ordunun yola revan olduğu o ilk yer neresidir? Hatta dur ben demeyeceğim, sen diyeceksin. Hatta o isimli bir Marmaray durağı var. Hatta o isimli bir metro durağı var. Hatta orada bütün yolcu edenlerle gidenler vedalaşıyorlar.
Ayrılık Çeşmesi mi abi?
Evet, hala o çeşme bugün neydi, bir tane şey var, A V M var Ayrılık Çeşmesi'nde. Adını unuttum. O A V M'nin önünde bir çeşme var hala. İşte orasıdır. Oradan başlarlar yola çıkmaya. Şimdi soru şu. Mısır'a mı gidiyor, İran'a mı gidiyor, Gürcistan'a mı gidiyor, nereye gidiyor? Doğuya doğru gittiği belli. Ve altı yedi ay sonra artık yeri belli ki Van sınırına doğru gidiyor. Artık belli. Şah İsmail'e doğru gidiyor. bin beş yüz on dördün başında evden çıktı.
bin beş yüz on dörtte savaşa başladılar. Şah İsmail'i Çaldıran Meydanı'nda öyle bir yendi ki. Şah İsmail'in atlıları fazlaydı. Osmanlı'nın yaya askerleri fazlaydı. Fakat Şah İsmail'in topçuları yoktu. Top yoktu Şah İsmail'in ordusunda. Yavuz Sultan Selim'de de binlerce top vardı. Şimdi soru, nasıl getirdi mübarek onları İstanbul'dan Çaldıran'a kadar? Top taşıyorsun sen ya, kolay bir şey mi? yüz bin kişi ve top.
Bütün savaşlarını da götürmüş bir de bunları.
Çok zor değil mi ya?
Memlüklerle falan savaşırken de götürmüş hep.
Sina çölüne götürdü. Sina çölüne. Topları, namluları dışarıda kalacak biçimde toprağa gömdü. Önüne askerler koydu. Sonra Memlüklülerden bahsediyorum Ridaniye. Bir emri ile asker çekildi. Yerde yalnızca top namluları duruyor. Anlamadı Memlüklüler ne olduğunu. Ateş emriyle yine anlamadı. Çünkü anlamak için yaşamak lazım. Hepsi öldü çünkü. Anlayamadılar hala ne olduğunu. Yavuz deha bir adamdı. Her gittiği yere toplarla beraber gidiyordu. Şah İsmail top kültürünü, top teknolojisini bilmiyordu. Yani o kadar bir haberdi. Ama Yavuz, bak dikkat et, Arapça, Farsça, Latince, İtalyanca biliyor. Ve bu dillerde çıkan teknoloji kitaplarını takip ediyor. Bir de dedesi Fatih Sultan Mehmet'in top teknolojisi var. Makine mühendisi Fatih. Bir de Şahi Top diye bir tecrübe var. Yavuz bunları kullanıyor. Batı'daki gelişmelerle kendi dünyasındaki gelişmeleri birleştiriyor. Dünyanın en iyi top sektörü Osmanlı'da o aralar. Yalnızca batıdaki farklılıkları fark ediyor, takip ediyor. Yavuz Latince bilen, İtalyanca bilen, Arapça bilen, Farsça bilen bir adamdı. Nasıl ama? Dehşet. Bu noktada en çaplısı Fatih'tir. Yedi dil biliyor, yedi dil. Keldanca dahi biliyor. Keldanca, İbranice biliyor adam. Yavuz bin beş yüz on dörtte Şah İsmail'e öyle bir vuruyor ki Şah İsmail ne olduğunu anlamıyor, ambale oluyor. O toplar, o binlerce top aynı anda güm diye patladığında bir kıyamet koptu zannediyor o günkü tarihçilerin verdiği ifadeye göre bütün askerler. Ve o günün sonunda, bir günün sonunda açık ve kesin bir dille Şah İsmail mağlup oluyor, ordusu yok oluyor ama bir türlü Şah İsmail ele geçirilemiyor.
Sürekli kaçıyor.
Kaçıyor sürekli. Yavuz da sürekli peşinde ama yakalayamıyor. Şah İsmail kaçıyor. Şah İsmail Yavuz öldüremiyor. Şah İsmail kendi söylüyor. bin beş yüz on dört tarihinde İran sınırını doğuya doğru iten, Tebriz bölgesine doğru akan Yavuz Sultan Selim, şimdi bitirdi mi Şah İsmail'i?
Bitirdi.
Ama Şah İsmail'in Anadolu içindeki uzantıları var. Bunları ne yapacağız? İşte bunlar da o şey, Canberdi Gazali isyanı ile son bulacak olan bir takım Şii akımlar. Bunların da bir kısmı Amasya'da. Bunlara doğru Amasya'ya doğru giderken Yavuz Sultan Selim Han'ın çadırına bir yeniçeri ok atıyor. Sinyal veriyor. Yeter artık diyor. Yani savaş yeter. Hadi eve gidelim artık. Bir savaş bitti. Daha eve gitmedik. Amasya'dayız. Ok atıyor. Çadırına ok atan padişahın iki ihtimali vardır Enes. Ya korkar, yere adım atar ya da ölümüne bodoslama dalar. Yeniçerilere bir dalıyor, bu adamı buluyor, Linç ediyor. Düşünsene, padişahın çadırına ok atma cüretkarlığını kim gösterebilir? Göstereni de oymuş Sultan Selim Han. Amasya'daki problem hallolduktan sonra bu Antep'e, Maraş'a doğru iner. Orada da Turnadağ Savaşı'nı yapar. Takvimler bin beş yüz on beşi göstermektedir. Kendini Yavuz'un yerine koy. Kendini ordunun yerine koy. Kendini askerin yerine koy. bin beş yüz on üçün sonu bin beş yüz on dördün başında evden çıktın. Tarih olmuş bin beş yüz on beşin sonları. Hala Amasya, Maraş, Antep arası gidip geliyorsun. Herkes İstanbul beklerken bu rotayı bin beş yüz on altı Mercidabık bölgesine doğru, yani nereye?
Mısır'a doğru mu?
Mısır'a doğru itiyor. Şimdi bak, burada çok büyük bir problem var. Büyük bir problem. Şimdi asker savaşa niye gider? Bunu burada anlatalım. Sakin sakin konuşalım. Asker savaşa niye gider? Bir tane sebebi var. Ganimet. Düşünsene Enes. Herkes düşünsün bunu. Şimdi sen buradan beş kuruş paran yokken çıkıyorsun. Bir üç aylığın var, on bin lira aylık. otuz bin lira maaş var. O kadar. üç ayda bir otuz bin liran var. Enes buradan bir yere gidiyorsun. Bulgaristan Sofya seferi. Tamam mı? Yürüyeceğin bir üç dört ay. Fakat geri döndüğünde yirmi beş tane köleyle beraber dönüyorsun.
Hepsi benim bir de.
Hepsi senin. yirmi beş köle. Ayrıca iki yüz milyon lira nakit para dönüyorsun. iki yüz milyon. yirmi beş köle tanesini yüz ile elli bin liraya satsan iki milyon lira da kölelerden kazandın. iki yüz milyon getirdin. iki milyon da öyle kazandın. Yani artık zenginsin. İyi miymiş savaş?
İyiymiş.
Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. İşte asker de bu böyle gidiyor. Bu sebepten, ganimetten dolayı gidiyor. Fakat kimden alırsın ganimeti? Gayrimüslimden alırsın. Müslümandan ganimet alamazsın Enes. Bak ben Müslümanım kardeşim. Beni öldürdün. Şu bir ganimet malı değildir. Çünkü ben Müslümanım. Müslümanın malı Müslümana haramdır. Bunu alamazsın. Enes, beni köle olarak kullanamazsın. Anladın mı? Şimdi soru. Memlüklüler Türk, Sünni, Hanefi, Müslüman. Asker oraya niye gitsin? Ganimet yok, köle yok, para yok. Neden gitsin?
Sebep yok gitmesi için.
Hiçbir sebep yok. Ama Yavuz'un bunu ikna etmesi gerekiyor. İşte o bölgeleri Ridaniye Seferi'nden sonra emanet ettiği Kürt vali İdris-i Bitlisi, ki mezarı Eyüp'te, İdris-i Bitlisi Heşt Beşt isimli sekiz Kitap isimli kitabında bu hadiseyi şöyle anlatır. Ganimetten dolayı savaşa çıkan askerlerin Müslümanlardan ganimet alamayacaklarını bildikleri için Mısır'a ve kutsal topraklara doğru bir sefere çıkmak istemiyorlardı. Niye gidiyoruz ki oraya? Orada para yok, pul yok. Onlar da Müslüman. Ya onlardan yendiği zaman bir şey yok, bir, bir gelirin yok. Niye gidiyoruz? Öleceğiz orada ya. Haklı mı asker?
Haklı.
Kendi çapına haklı. Fakat Yavuz Sultan Selim Han oraları almak zorunda. Bu yüzden halka ve askere Bir şeyler söylenmek zorunda. Bir, Peygamber Efendimiz de bizle beraber. Peygamber de bizi destekliyor. Hatta bak Sina çölünde kaybolduk. Bizim yolumuzu peygamber gösterdi. Sina çölünde giderlerken yollarını kaybederler. Bir anda Yavuz attan aşağı iner. Herkes iner. on dört gün gitmişler. Çölde on dört gün zor değil mi? Susuzluktan mahvolmuşlar. Hatta bir ara yolu kaybetmişler. Yavuz attan inmiş. Tutmuş atın yularını çekerek gidiyor. Bir saat sonra askerler demişler ki müsahibi en çok sevdiği arkadaşı Hasancan'a, Hasancan söyle sultana atına binsin. Biz o yürüyorken ata binemiyoruz. Savaşa gideceğiz, yorulduk. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Han demiş ki bre Hasancan, önümde peygamberim devesinin yularını tutup bize yol gösterirken yürüyor. Ben onun arkasında ata mı binebilirim? Nasıl olacak? Peygamber yürüyor der. Osmanlı Sina çölünde yolunu kaybeder ve onlara peygamber yol gösterir. Nasıl?
Çok büyük bir olay abi. Çok.
Çok büyük. Halka böyle anlatılır. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on yedi yılında geçemediği, kaybolduğu Sina çölünü Yavuz Sultan Selim'den bin dört yüz sene önce Büyük İskender geçti ve kaybolmadı. bin dört yüz yıl önceki teknoloji ile Büyük İskender kaybolmadı. bin dört yüz yıl sonra Yavuz mu kaybolacak? Yavuz Sultan Selim'den iki yüz elli yıl sonra da Napolyon geçti, kaybolmadı. Arkadaş bu çölde Büyük İskender kaybolmuyor, Napolyon kaybolmuyor. Bir Yavuz mu kayboluyor? Yavuz da kaybolmadı kardeşim, yol biliniyor zaten. Sadece Sin Şın'a girince Muhyiddin Arabi demiş ki Sin Şın'a girince düzelecek bu işler demiş. Var ya bir tane YouTube, baba nasıl olacak bu işler? Düzelecek, düzelecek be. E nasıl düzelecek falan var ya. İşte ne zaman düzelecek bu işler? Sin Şın'a girince herhangi bir olağanüstü hadise olmadı. Sin de Şın'a, Selim de Şam'a girmedi. Zira o günlerde Şam'ın adı Şam değil, Dımaşk'tı. Sin Şın'a giremez. Sin dala girer. Dal da Dımaşk demektir. Aslında böyle olması gerekir. Bu hadiselerin hiçbiri olmadı. Bu hadiseler tamamen ganimet için savaşmaya giden Müslüman askerlerin, kardeşim bir kere de din için, Allah için savaşın, sürekli ganimet için savaşıyorsunuz duygusunu bastırmak için yapılan eklemelerdi. Sultan Selim Han, bak şimdi Enes, neden saldırdı Memlüklere? Kardeşim onlar da Türk, onlar da Müslüman, onlar da Hanefi. Üstelik bir şey söyleyeyim mi? İslam ümmetinin halifesi, resmi lideri onların elinde. Dolayısıyla Sultan Selim Müslüman dünyasında resmi halife ordusuna savaş açan bir eşkıya konumunda. Halifeye savaş açtı. Görüntüde bu. Neden böyle bir şey yaptı?
Niye yaptı abi?
Şimdi burada yanlışlık yok mu? Halifeye savaş açmak ne demek?
Dedesi Fatih böyle duruyor halifenin önünde. Babası Beyazıt böyle duruyor. Sen nasıl yapıyorsun da savaş ilan ediyorsun? Çok basit. Hint Okyanusu bölgesinde bulunan ajanları Portekiz ve İspanyol donanmalarının Kızıldeniz'i geçerek Arabistan topraklarına ulaşacaklarını ve Arabistan'da Mekke ve Medine'yi alarak Kabe'yi yıkacaklarını, Müslümanların kutsallarına el koyacakları haberini getirirler Selim'e. Selim de bunun üzerine Mekke ve Medine'ye hakim olan Memlük hükümdarlığına böyle bir haber aldım. Portekiz ve İspanyollar bizim kutsallarımıza saldıracaklarmış. Bu konuda ayık olun, dik olun. Ben de size yardımcı göndereyim, asker göndereyim. Kabe'mizi, Mekke'mizi, Medine'mizi koruyalım demiştir Selim. İyi yapmış mı?
İyi yapmış.
Bunun üzerine Memlük hükümdarının gönderdiği, Kansu Gavri'nin gönderdiği cevap ne? Sen karışma, biz hallederiz. Seni ilgilendirmez bu işler. Şimdi biliyor ki Memlük'te top yok, tüfek yok, bir şey yok. Kılıç kalkan var.
Ya onlar haram niye tüfek kullanmıyorlarmış?
Tabi peygamber sünnetinde olmadığı için. Hatta bu sayılmaz, sen batıl işlerle uğraşıyorsun demişler. Niye top getirdin diye.
Yavuz da öyle yeniyor zaten onları.
Evet. Yavuz Sultan Selim bak Mekke'miz Medine'miz tehlike altında yapmayın demesine rağmen yaparlar. Peki bir şey soracağım. Üst kata düşman gelecek. Üst kattaki adamlara diyorsun ki bak düşman gelecek, size de ben yardım edeyim. Üst kat bizim kutsalımızdır. Üst katı koruyalım. Üst kattakiler diyor ki sana Enes, sen karışma lan. Kendi işine bak. Ne yaparsın?
Kavga ederim herhalde onlarla.
Bir tane ihtimal var. Yukarıyı alırsın. Yukarıyı işgal etmek isteyenlere dersin ki burası Osmanlı'nındır, gücü yeten gelsin alsın. Mekke, Medine, Devlet Ali Osmanlı'nındır, gücün yetiyorsa gel al dersin. Doğru mu?
Doğru.
Yavuz Sultan Selim de bin beş yüz on altı tarihindeki Mercidabık Savaşı'nı, ardından bin beş yüz on yedi yılındaki Ridaniye Savaşı'nı tamamen on milyon kilometre karelik bir alanı kaplayan Mezopotamos yani Mezopotamya topraklarının büyük bir kısmını kendi ülkesine katarken ki derdi o topraklardaki kutsal bölgeleri ve mukaddes emanetleri Hint Okyanusu'ndan güneyden aşağıdan gelecek olan Portekiz ve İspanyol donanmalarına karşı korumaktır. Yani mevzusu tamamen mukaddes emanetlerden kaynaklanıyor Enes. Adamın derdi bu. Yoksa Memlük gibi bir düşmanı yok. Çünkü onlar da Türk, onlar da Müslüman, onlar da Hanefi mezhebine mensup. Üstelik halife de orada. Saldırılmaz. Yavuz Sultan Selim Han bin beş yüz on altı Mercidabık'ı yapar. Ardından bin beş yüz on yedi Ridaniye seferine çıkar. Mısır'ı alır, Mekke'yi alır, Medine'yi alır, Hicaz topraklarını alır. Hatta Filistin'i katar kendi ülkesine.
Bunların aralarında en büyük olay Mısır alması değil mi?
Zaten Mısır onun kalbi. Mısır aldı mı mevzu bitiyor. Bu arada Mısır da bir buçuk Türkiye büyüklüğünde bir bölgedir.
Halep'e kadar normalde çok fazla komutan gelip de Mısır'a girmeye cesaret edememiş. Timur da bunlara dahil.
Aynen öyle. Çünkü Mısır etrafı Doğal korunakla, çölle kaplı bir bölge. Mısır'a girmek için büyük bir çölü geçmen lazım. Üç deli geçmiş işte. Büyük İskender milattan önce üç yüz yirmilerde, Yavuz Sultan Selim ve Napolyon Bonaparte. Üçü geçmiş. Napolyon bin sekiz yüzlerde geçmiş. bin yedi yüz doksanlarda geçmiş. İskender'e ne yapacağız? Milattan önce üç yüz yirmiler. Günümüzden iki bin üç yüz sene önce geçiyor adam. O çölü. Ve alıyor sonunda. bin beş yüz on yedi yılında orayı alır. Halifeliği almaz.
Aa, ben direkt alıyor sanıyordum.
Yok. Halifeliği almak gibi de bir iddiası olmaz. Fakat halifeyi kaim bir emrillah, Halife Kaim bir Emrullah Efendimiz'i alır ailesiyle beraber Üsküdar'da, Kandilli'de, Hidiv Kasrı'nın olduğu yerde onlara bir yer yurt yapar. Orada yaşarlar. Orman içinde bir deniz manzaralı yer. Fakat halife ailesi kendi arasında kavga etmeye, huzursuzluk çıkartmaya başlayınca düşünsene, İslam'ın en tepesindeki adamın ailesinde huzur yok. Kavga ediyorlar. Bunun üzerine Yavuz hilafeti kendi üzerine alır. Ayasofya Camii Şerif'inde kılınan bir vakit namazından sonra düzenlenen bir törenle alır. Halifenin sıfatı Hakimül Haremeynül Şerefeyn. Harem-i Şerif Mekke ve Medine'dir. Mekke ve Medine'nin hakimi sıfatını değiştirir. Estağfurullah. Ya biz kimiz ki hakim olalım der. Hadimül Haremeynül Şerefeyn'e çevirir. Hademe. Ne demek hademe? Hizmetkar. Mekke'nin ve Medine'nin hizmetkarı olur. Hakimül Haremeynül Şerefeyn kelimesi Yavuz'la beraber Hadimül Haremeynül Şerefeyn'e çevrilir. Güzel mi? İşte Yavuz bunu yapmış. bin beş yüz on sekiz yılında Kahire'den yola çıkmış. bin beş yüz on dokuzda İstanbul'da. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Haremi Beyazıt Meydanı'nda bulunan Eski Saray isimli Saray Atik'te. Yavuz da Topkapı Sarayı'nda. Üsküdar'dan tekneye, gemiye biner, İstanbul'a gelir. Yani Topkapı Sarayı'na geçer. Bu arada bir anekdot dostlar. Roma Sarayı'ndaki hükümdarlar bir zaferden dönerken gece yarısı İstanbul'a gelmişlerse İstanbul'un dışında çadır kurarlar. Orada sabaha beklerler. Güneş doğar, büyük bir törenle kırmızı halılara basarak ve halkın alkış bir Roma adetidir. Alkış bir pagan kültürüdür. Bu hareketlerle şehre giriş yapar. Osmanlı sultanları bir zaferden dönüyorlarsa ve eğer giriş gündüze denk geliyorsa şehrin dışında çadır kurarlar. Gecenin olmasını beklerler. Gece herkes evindeyken sessiz bir biçimde saraya girerler. Enes neden? Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. Nefis gururlanmasın, nefsi kabarmasın. Halk onu böyle pohpohlarken Osmanlı'da bu yok zaten de. Halk onu pohpohlarken ola ki gururlanabilir mi?
Gururlanır tabii ki.
Nefsi kabarır mı?
Kabarır.
Olmasın diye gece giriyorlar. İnce bir şey değil mi? Sultan Selim de gece yarısı İstanbul'a gelir. Topkapı Sarayı'na girer. Karısı neredeydi? Beyazıt'ta. Kendisi Topkapı Sarayı'nda. Biliyor musun Beyazıt'ı?
Yok.
Beyazıt ile Topkapı Sarayı arasında yürüyerek yirmi dakika. Yürüyerek yirmi dakika. Yok bile on beş dakika.
Atla on dakika bile değil.
Atla beş dakika. Yürüyerek on beş dakika. Ve bu adam bu arada bin beş yüz on dördün başında, bin beş yüz on üçün sonunda evden çıkmış. bin beş yüz on dokuzda İstanbul'a gelmiş. on üç on dokuz. Kaç sene?
altı.
Sene sonra İstanbul'a geliyor. Çoluğu, çocuğu, karısı, kızı, evladı duruyor. Bak bu adam erkek, ben de erkeğim, sen de erkeksin. Hayata bak. Topkapı Sarayı'nda. Geldikten sonra altı ay daha karısını görmeye gitmiyor. Gitmiyor. Sonunda karısı Ayşe Hafsa Sultan Yavuz'un çok sevdiği bir hocası Zenbilli Ali Efendi'ye bir mektup gönderiyor. Bir kadının altı yıldır görmediği kocasını altı aydır aynı şehirde olduğunu başka birinden öğrense, demek ki karısına ben geldim bile demiyor. Öğrense bu reva mıdır? Bir de bir kadının kocasını görme hakkı var mıdır? Sorular nasıl? Zembilli ben anladım diyor. Atlıyor atına, saraya gidiyor. Sultanı bir masa üzerinde plan program yaparken, haritalarla uğraşırken görüyor. Sonra Zembilli diyor ki sultanım bir maruzatım var. O da der ki söyle hocam, söyle lalam. Lala hoca demektir. Söyle hocam derdin ne? Bunun üzerine Zembilli der ki bak eşinden bana bir name geldi Ayşe Sultan'dan. Sen devlete, vatana, millete, kitaba, ümmete, İslam'a olan borçlarını hallettin. Ama bir de karın var. Karını görmeye gitmemişsin. En azından sarayın bahçesinde otur da karınla sohbet et. Ayran iç. Onunla bakış. Nasıl söz?
Yani Yavuz'un ne kadar meşgul olduğunu çok güzel açıklıyor.
Sultan Selim diyor ki hocam buraya gel. Hocasını çağırıyor masaya. Bak diyor ben şu an ne yapıyorum? Bir savaş hazırlığı. Diyor ki lala lala vakit avratla eğlenmek vakti midir? İşimiz var. Karısı on beş dakikalık yolda. Düşün bak sen evli değilsin. altı yıldır görmediğin kız arkadaşınla altı aydır aynı yerde duruyorsun ve görmüyorsun. Ben diyorum ki Enes git gör kızı. Sen diyorsun ki hoca hoca vakit avratla eğlenmek vakti midir? İşimiz var diyorsun. Hadi gel bana bunu anlat. Zor iş değil mi? Ve en sonunda bin beş yüz yirminin başlarında Yavuz Sultan Selim'in sırtında bir çıban çıkıyor. Bu çıbanı Hasan Can'a sıktırmaya çalışıyor. Hasan Can sırtını eliyle okşuyor. O kırmızılığı görüyor, diyor ki sultanım henüz çıban göz vermemiş. Sıkmayalım dağılır. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Hasan Can'a sıktıramadığı çıbanı sıksınlar diye hamama gidiyor. Hamamdaki tellaklara bir sıkıyor.
Daha da artıyor. Meğerse cilt kanseriymiş. Şirpençe isimli bir hastalık bütün vücuda yayılıyor. Ve en sonunda şöyle diyor Hasan Can'a: sana uymadık, seni dinlemedik, belayı bütün vücudumuza nakşettik. Şiirler pençeyi kahrımda olurken lerzan, beni bir gözle rahuya zebun etti felek diyor. Ve cilt kanserinden vefat etmeden bir ay evvel daha önce planladığı cilt kanserisin, ölümüne bir ay kalmış, perişansın, ağrıların var, duramıyorsun, dayanamıyorsun ama önceden bir sefer hazırlığı yapmışsın. Ordunun başında Avrupa'ya doğru bir sefere çıkıyorsun. Bu sefer dört Doğu seferinden sonra ilk Batı seferi. Neresi? Uzmanlar, tarihçiler, tahminler diyor ki dedesi Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaptığı ama yarım bıraktığı, öldüğü için yarım bırakmak zorunda kaldığı Otranto seferi. Yani bugünkü anlamda İtalya seferi. Papalığı ortadan kaldıracak. İtalya'yı alacak. Ondan sonra Fransa, Almanya, Hollanda bodoslama Avrupa'ya girecek. Avrupa'nın tamamını Osmanlı yapacak. Adamın hayali bu. İtalya seferine doğru gittiği tahmin edilen o yolculukta bir kısım tarihçi Çorlu der, bir kısım tarihçi Muratlı der. Yani Tekirdağ bölgesinde karargahında ölüyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz yirmi tarihinde vefat edince daha sonraları üzerine oğlu Kanuni tarafından bir cami yapılacak olan Fatih Çarşamba Yavuz Sultan Selim Camii'nin haziresindeki türbesine defnediliyor. Allah Sultan Selim'in ruhuna rahmet eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.